Arkadaşını aldattı. Onu dışarı atın. Evet.
Ona öyle bir ceza verilmeli ki aynada kendine bakmaya utanmalı. Bir daha başkasının kocasını elinden almaya cesaret edememeli.
Onun hakkı dışarısı.
Nandini! Nandini.
Ha, hayır git buradan. Bana yaklaşma. Bana, bana yaklaşma. Sakın yaklaşma bana, tamam mı? Hayır git git.
Nandini, ben Kunal.
Ben iyi bir kadın değilim. Ben kötü biriyim. İğrencim. Ben acınası bir insanım. Ben iğrencim.
Nandini, ne diyorsun sen?
Herkesin ailesini dağıttım. İnsanların kocasına göz diktim. İnan bana yanımda olmamalısın. Benden uzak dur. Uzak dur benden. Kendini benden kurtarman gerekiyor. Kunal git buradan lütfen git. Hayır Kunal. Sen, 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 sen çok iyi bir adamsın. Sen çok dürüst bir insansın. Çok iyi bir ailen vardı. Ve ben o aileyi parçaladım. Evine dönmen gerekiyor. Benimle gelme. Ben iyi bir kadın değilim. Ben iğrencim. Ben, ben, ben zavallının biriyim. Ben iyi bir kadın değilim. Ben zavallıyım. Kötüyüm ben. Git. Git buradan git.
Nandini, Nandini, sakin ol, sakin ol.
Git.
Senin neyin var? Bunları sana kim söyledi böyle? Sen bu söylediklerin değilsin Nandini, hayır. İnsanları dinleme, onları kafana takma. Bunu kim yaptı biliyorum.
Ben haksızım. Yaptıklarım yüzünden cezalandırıldım. Ben iyi biri değilim. Hayır, utanmaz ve edepsiz biriyim.
Sen öyle biri değilsin Nandini. Sen yanlış bir şey yapmadın ki. Hayır, olmaz. Sen kötü değilsin. Kimin yaptığını biliyorum. Onu bağışlamayacağım. Ona kendi ellerimle hak ettiği ne varsa yaşatacağım Nandini. Rajdeep Thakur.
Yumurta da ekmek de istemiyorum. Neden huzurumu kaçırıyorsun?
Ne cüretle Nandini'yi rahatsız edersin? Ne yüzle karşısına çıkarsın?
Sen kendinde misin? <laughs> Karım sana nasıl bir tılsım yaptı? Bana hiç yapmadı da. Ha? Neden bu kadar sinirlisin bakayım? <laughs> Oo! Sevgiline yaptığım son şey yüzünden, öyle değil mi? Çünkü senin sevgilin aslında benim karım.
Sana boşanma kağıtlarını gönderdi. Ve sen buna rağmen zor kullanarak evine girdin. Onu tehdit ettin. Ona fiziksel şiddet uyguladın.
Onunla ne istersem onu yaparım. O benim karım, yani bana ait. Yasal olarak benimle evli. Ona istediğimi yapabilirim. Tabii evini bastım. Bunu tekrar da yapacağım. Beni ondan uzak tutacak bir mahkeme ya da herhangi bir ceza yok. Ondan asla boşanmayacağım. Siz ne isterseniz yapın. Ama o benim karım olarak kalacak.
Seni hapse tıkabilirim biliyorsun. Hakkında uzaklaştırma kararı var.
O uzaklaştırma belgesiyle ben yüzümü silip çoktan çöpe attım bile. Bana havalı cümlelerle dolu kağıtlar göndermeniz beni korkutmuyor, anladın mı? Uzaklaştırma kararına rağmen bu zamana kadar kaç kez Nandini'nin evine gittim. Gitmeye de devam edeceğim. Artık yeni bir silahım da var. Kadınların gücünü savunma birliği. Onu dışarı onlar çıkarttı. Suratına siyah mürekkep sürdüler. Bunun gibi elli tane derneğin numarasını buldum. Tek yapmam gereken bir telefon. Onlar da Nandini'yi bu toplumdan dışlayacak. Ona öyle bir işkence edecekler ki Nandini canına kıymak isteyecek. Nandini ne sana ait ne bana. Hatta sonunda hayatta bile olmayacak.
Çok teşekkür ederim. Bütün günahlarını açıkladın demek. Ona dava açmak için gereken bütün delilleri aldın öyle değil mi?
Evet bayım.
Canım, iyi ki geldin. Neredeydin? Hastaneyi de aradım, orada değildin. Her şey yolunda mı? Ne oldu canım?
Her şey bitti anne. Ben Kunal'a verdiğim sözü bitirdim artık anne. İlişkimizi, evliliğimizi, güvenimi, ona duyduğum sevgiyi, her şeyi bitirdim. İkimiz de boşanmaya karar verdik. Mahkeme ikimizi düşünmek için bir ay süre verdi. Bir ayın sonunda hala ayrılmak istersek eğer, o zaman yasal anlamda boşanmış olacağız.
Mauli ile Kunal boşanıyor mu?
Anne, eğer bu yedi yıl içinde Kunal onsuz yaşayamayacağımı, onun benim hayatım olduğunu anlamadıysa eğer, bana bu bir ay içerisinde onu bana başka ne geri verebilir ki? İşin aslı Kunal artık başka birine ait. Onsuz yaşamaya alışmam gerekiyor. Deneyeceğim. Kaderimle savaşacağım anne. Ama boşanma artık olmuş sayılır.
Büyük anne? Büyük anne? Büyük anne! Tanrım, büyük anne! Teyze! Bayan Molly! Büyük anne!
Büyükanne.
Büyük anne.
Büyükanne. Ne oldu?
Senin gibi adamlarla kas gücüyle savaşılmaz. Zekayla savaşılır. Bugün herkesin karşısında işlediğin bütün günahları açıkladın artık.
Ben ne yaptım ki? Ben hiçbir şey yapmadım. Görgü tanığı var mı? Her şeyi o kadınlar yaptı.
Oyun bitti Rajdip. Bağıra çağıra başını büyük bir belaya soktun. Bense sessiz kalarak senin kendini bitirmeni izledim. Neden biliyor musun? Çünkü senin doğuştan aptal olduğunu düşünüyorum. Avukat bey, devam edin lütfen.
Tabii efendim. Ev içi şiddet. Karınızı dövüp ona işkence ettiğinizi kabul ettiniz. Sözlü saldırı. Onu tehdit ettiğinizi söylediniz. Kurallara karşı gelme. Uzaklaştırma kararına uymadığınızı kabul ettiniz. Haneye tecavüz. Onun evine izinsizce ve güç kullanarak girdiğinizi söylediniz. Altıncı olarak cinayete teşebbüs. Onun üzerinde psikolojik baskı kurarak Bayan Nandini'yi intihara yönlendirdiğinizi kabul ettiniz. Bütün bunların sonucunda sizi tutukluyorum. Bu saydıklarımı yapmak ya da yaptırmak kanunen suçtur. Bu suçlardan bazıları affedilmez suçlardır. Memur bey, tutuklayın.
Durun, onun suçu ne olacak? O daha büyük bir suç işledi değil mi? Karımla evlilik dışı ilişkiye girdi.
Bayım, bakın size çoktan boşanma belgeleri gönderilmişti. İşte buradalar. İmzalayın.
Hayır, imzalamam. İmzalamayacağım. Nandini ve ben sonsuza kadar bağlıyız. Biz evlenirken bir yemin etmiştik.
Bayım, eşiniz sizin özel mülkünüz değildir. Zorla onun eşi olarak kalamazsınız. Boşanmak onun hakkı. Sizinle evli olması köleniz olacağı anlamına gelmez. Şu kağıtları imzalayın. Yoksa hakkınızda bir suçlama daha yapacağım.
Eğer bu kağıtları bugün imzalamazsan Nandini özgürlüğüne kavuşamaz. Eğer o özgür olmazsa hayatının sonuna kadar hapiste kalmanı sağlayacağım. Rajdip bu sevgiyle inatçılık arasındaki farktır. Aşk bir tür hapishane değildir. Seni özgür kılar. Nandini'ye ne yapmış olursan ol, bir süre sonra unutacaktır. Ama bu özgürlük anını hayatı boyunca unutamayacak.
Aşk.
Hadi gidelim.
Nandini bugün sana insan gibi davranmayan, kendi de insan olmayan bir adamdan kurtuldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.